Değerli korku severler, sizlere Güneydoğu'nun ücra bir köyünde yaşanan kan dondurucu bir hikaye anlatacağım. Hikaye, olayı yaşayan ve köyde ebelik yapan bir kadının ağzından bizzat anlatılmıştır. Ben ismini vermek istemediğim köyümde ebelik ile uğraşırdım. Köyümüzde bulunan bütün hamile kadınlar, doğum öncesi ve sonrasında, durumlarını kontrol etmem için bana gelirlerdi. Bir gün civar köylerden birinde, doğum yapmak üzere olan bir kadın için beni çağırdılar. O köyün bizim köyle arasındaki mesafe 2 saat kadar sürüyordu. O zamanlar araba falan pek yoktu. At, eşek ve bazen de yürüyerek seyahatler gerçekleşirdi köyler arasında. O köye gidip doğumu yaptırdıktan sonra kendi köyüme doğru yola koyuldum. Yatsı namazı okunmuştu. Tek başıma ormanın içinde yürüyerek evime doğru giderken, gözlerim biraz ilerimde yanan ateşe takıldı. Ateşin etrafında tuhaf giyimli iri yarı kalabalık bir grup vardı. Onları görünce biraz korkmaya başladım. Derken onlardan biri bana doğru dönüp eliyle yanındakilere beni işaret etti. Olduğum yerde buz kesildim ve bana doğru yaklaşmaya başladı. Aralarından iki kişi yanıma geldiklerinde bana, grubumuzda hamile ve doğurmak üzere olan bir kadın var, Allah rızası için doğumuna yardım et, senin ebe olduğunu duyduk, yapacağın bu iyiliğin karşılığını alırsın dediler. Her ne kadar Allah rızası için deseler de, içimdeki ürperti gitmemişti, kabul etmekten başka çarem yoktu. Bunlar kimdi, bu saatte burada ne arıyorlardı, benim ebe olduğumu nereden duymuşlardı? Neyse, kabul edip doğum yapan kadının yanına doğru gitmeye başladım. Oraya yetiştiğimde hepsinin gözü benim üzerimdeydi. Doğum gerçekleşti, müsaade alıp evime gitmek istedim. O yanıma yaklaşan iki varlık beni eve bırakacaklarını söylediler. Ne kadar gerek olmadığını söylesem de dinlemediler ve beni evime kadar getirdiler. Kapıyı açıp içeri girdiğimde içlerinden biri bana bir torba verdi. Gerek yok desem de torbayı bırakıp gittiler ve gözden kayboldular. Torbayı açtığımda ise içinde yığınla soğan kabuğu olduğunu gördüm. Sonra götürüp evimin önündeki çöpün kenarına indirdim. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra dualar okuyarak yatağa geçtim ve olanları düşünmeye başladım derken uyuyakalmıştım. Rüyamda beni evime bırakan o iki kişiden birinin bana o torbayı oradan almamı söyledi. Bir hışımla yatağımdan kalktım ve sabah olmuştu. Hemen üzerimi giyinip dışarı çıktım ve torbayı almaya gittim. Torbayı elime aldığımda çok ağır olduğunu gördüm, içini açtığımda ise gözlerime inanamadım.
Torbanın içinde çil çil altın vardı. Sonra bizim köyün imamına giderek durumu anlattım, o da bu duruma çok şaşırdı ve bir arkadaşını arayarak durumu anlattı. Arkadaşı ise ona, o kadın büyük ihtimalle doğum yapmak üzere olan bir Müslüman cin kabilesine yardım etmiş ve karşılığında ona soğan kabuğu hediye etmişler, soğan kabuğu da cinler için altın olarak tasvir edilirmiş. O günden sonra içimde hiçbir korku kalmadı, bana bırakılan altınları ise, ben de Allah rızası için maddi durumu iyi olmayan ailelere parça parça dağıtıp bitirdim. Allah herkese hayırlı ameller nasip etsin inşallah. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.